Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğim. Bu duyuru bir video olacak ya duyuru videosu olacak. Ne zamandır videoya giriş yapmıyorum, o yüzden birkaç kelimeleri unutabiliyorum bazen. Öncelikle arkadaşlar şöyle aklıma gelenleri size bir dökeyim. Hmm, L G S senem olduğu için fazla video çekemiyorum. Ekiple de fazla video gelemiyor. Ee, ya ekiple fazla video gelemiyor değil. Uğraşıyoruz, fazla izlenmiyor yani, o kadar edit yapıyoruz. Bayağı edit döküyoruz, ortaya emeğimizi koyuyoruz. İzleyenler üç yüz dört yüz kişi, like atanlar zaten biziz. Yani öyle fazla destek görmediğimiz için biz de böyle ara vermeye şey yapıyoruz, odaklı. Ya öyle zevkimiz olduğu zaman böyle kısa reels'lar paylaşıyoruz ya, shorts işte. Kısa shorts'lar paylaşıyoruz E T S ile alakalı veya normal komik bir anımızla alakalı. Allah tosladık. Yani öyle. Ee, videolarımı sildim. Hmm, çünkü gereksiz videolardı, fazla izlenmiyordu. Bazısı <laughs> bir tane hepimizin bildiği <laughs> ekipten ayrıldım videosu vardı, o tutmuştu. O da içimde kalmadı. Silse miydim, silmese miydim? Ee, dedim ki silim hadi lan dedim. Çünkü o bayağı güzel tutmuştu. altmış kişi mi yetmiş kişi mi ne beğenmişti onu. Çok güzeldi. Yani ilk video herhalde şeydi, C S'de paylaşmışım. C S G O, C S, <laughs> ah.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal... Aa!
C S iki. Daha çok Crown videosu gelebilir belki bir gün. Söz vermiyorum ama belki bir gün cumartesi pazar ansızın editli bir güzel bir video gelebilir. O yüzden ee, destekte kalın. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Aşağıya Ofi'nin kanalını koyarım zaten büyük ihtimalle videoyu etik-, editledikten sonra etiketliyorum. O zaman güzel bir şöyle bir saniye, bir saniye, bir saniye, o kadar üç dakika konuştum. Abi burada anim panel yok. Bu arada en eski sunucum, sunucularımızdan biri. Ya benim sunucum değil de. Buradan giriş yapman izin verilmiyor. Bizim sunucularımız değil de. Eski oynadığımız bir sunucu diyelim. Çok seviyorum. En sevdiğim sunuculardan biri olabilir. Ezel R P G. Eskiden çok doluydu. altmış yetmiş kişiyi görüyordu.